GTV'den herkese merhaba. Bu videomuzda telefonunuzun hafızası az ise, telefonunuz çabuk donuyor, kasıyorsa nasıl çözebileceğinizi anlatacağım. Yöntem çok basit. Sadece bize gerekli olan bir uygulama. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, size bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulama gerçekten 10 numara işini yapan bir uygulama. AVG Cleaner diye geçiyor. Şimdi bunun tek özelliği telefonun içini temizliyor arkadaşlar. Telefonun içini temizlediği zaman da telefonunuzda ekstra alan bize sağlıyor ve telefonumuzun donmasını engelliyor arkadaşlar. Şimdi indirmeye başlayalım. Bu arada lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var. Hani tabii video hoşunuza gittiyse bir de like atmayı da yine unutmasınız diye düşünüyorum. Şimdi açalım uygulamamızı arkadaşlar. Uygulamamız çok çok basit. Şimdi iki versiyonu var bu uygulamanın. Bir ücretli, bir de ücretsiz versiyonu var. Şöyle başlatalım. Biz ücretsiz olan versiyonunu kullanacağız. Diğerine pek gerek yok diye düşünüyorum ama hani paranız çoksa alabilirsiniz tabii. Şimdi alttan ücretsiz versiyonla devam et dedik. Şöyle bir tarama yapıyor. Bizim şu an 33 GB falan alan var diyor falan. Bunu geçelim, çok önemli değil burası. Buradaki tuşa, butona bir kere basıyoruz arkadaşlar. Pardon, durmadı. Şöyle ücretsiz versiyonla devam et dedik. Şimdi izinleri ver diyor ilk önce. Hangi izinleri istiyormuş? Cihazımızdaki fotoğraf ve videolara erişmek istiyormuş. Tamam. Erişsin zaten. Erişmeyen yok yani. Bir de AVG erişsin. Ondan sonra bir de buradan AVG Cleaner'a izin vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle izin verdikten sonra bizi geri gönderiyor. Ondan sonra diğer uygulamalara erişim konusunda da izin verdik. Şimdi şurada bir de AVG Cleaner'ı yine etkin hale getiriyoruz arkadaşlar. Ve artık hazırız başlatmaya. Taramayı başlat diyelim. Bakalım ne kadar işini iyi yapıyor. Deneyip göreceğiz. Evet, tarama bitti. Şimdi arkadaşlar burada çok önemli bir bölüm var. Eğer burada verilerinizi hepsini işaretlerseniz hani fotoğraflarınızı, videolarınızı da kaybedebilirsiniz. Ona çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Her önünüze geleni işaretlemeyin. Buradan okuyun. Hangisini işaretlemek istediğinizi seçin. Çünkü burada ben baktım müzikler falan da var. Hani benim indirdiğim müzikleri de silmeye çalışıyor. Eğer işaretlersem tabii. O yüzden çok da işaretlemenizi tavsiye etmiyorum. Hani okuyarak hangisinin ne olduğunu öğrenerek işaretlemenizi tavsiye ederim. Yoksa <laughs> verilerinizi kaybedebilirsiniz. Öyle yaparsanız da ben sorumluluk kabul etmiyorum. Çünkü kendiniz işaretliyorsunuz arkadaşlar. Hatta uyarımı da yapıyorum. O nedenle dikkatli olun. Yanlış bir şey yaparsanız tüm fotoğraflarınızı, verilerinizi silebilirsiniz. Evet, şöyle yaptık ve tarama bitti arkadaşlar.
boş alanda bize sağladı artık. İşlem bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bir tarama mı yapıyor? Ben onu bekliyorum da. Şöyle başlat diyelim. Ha, bir de çalışan uygulamalar içerisindeki verileri temizleme işlemi yapacakmış. Onu da şöyle gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar bizim artık yapabileceğimiz herhangi bir şey kalmadı. Artık reklamlar var. Hani bunlara inanmayın. İşte daha fazla temizlik için falan şunu yap, bunu yap diyor. Onlara pek inanmayın. Artık işimiz bitti arkadaşlar. Bundan sonra artık herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmadı arkadaşlar. Ve bu işlemler bittikten sonra ne yapıyoruz peki? Hemen telefonumuzdan bu uygulamaları siliyoruz. Telefonlarda bu uygulamalar kaldığı sürece arkadaşlar telefonunuzun pilini mahvediyor. O yüzden bunu birkaç ayda bir indirin, kullanın, daha sonra silin gitsin. Çok da uğraşmayın. Bakın bu az önce hani konuşurken yapıyorum. Bunları da yapın tabii. Bunlar önemli. Zaten kendisi otomatik hepsini yaptı ama biz yine de bakıyoruz. Zaten artık bir şey kalmadı. Şöyle yapıyoruz artık. İşimiz bittiyse şöyle kaldır diyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip edip her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Diyelim. Videoyu beğenmeyi de yine unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video önerilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.